Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkiye'de hiç daha önce yapılmamış, Türkiye YouTube'unda, Türk YouTube kanallarında hiçbir şekilde eşi benzeri görülmemiş bir tarif yapacağız. Mercimek köftesi yapacağız ama siyah mercimekten yapacağız. Siyah bir mercimek köftesi yapacağız. Gerçekten Türkiye'de ilk olacak. Ben de daha önce yapmadım, tatmadım da çok merak ediyorum nasıl olacak. Haydi malzemeleri tanımaya geçelim.
Bir su bardağı
Siyah mercimeğimiz, bir su bardağı ince bulgurumuz, kimyonumuz, tuzumuz, sıvı yağımız, iki tatlı kaşığı biber salçası, iki tatlı kaşığı domates salçası, bir adet de ince kıyılmış soğanımız var. Ee, burada da ayrıyetten taze soğanımız ve maydanozumuz var. Bunları da en son e, mercimekli köftemizi bitirdikten sonra ince ince kıyıp üzerine ekleyeceğiz. Ve en son yerken eşlikçi olarak marulumuz ve limonumuz var. Haydi yapım aşamasına geçelim. Bir su bardağı siyah mercimeğimizi güzelce yıkadık ve şimdi tenceremize ekliyoruz. iki su bardağı suyu ekliyoruz. Mercimekler suyunu çekene kadar haşlıyoruz. Bu sırada diğer tenceremize de sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir adet sıçan dişi doğramış olduğumuz soğanımızı ekliyoruz. Soğanlarımız ölene kadar güzelce kavuruyoruz. iki tatlı kaşığı domates salçamı, iki tatlı kaşığı biber salçamı ekleyip kavurmuş olduğum soğanla beraber güzelce soteliyorum. Salça ile beraber soğanımızı güzelce kavurdum. Şimdi bu harcımızı soğumaya alıyorum. Mercimeğimiz suyunu çektikten sonra bir su bardağı ince bulguru üzerine ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Bu kendi sıcaklığında ince bulgur iyice yumuşamış olacak. Mercimeğin sıcaklığında. Güzelce kapağını kapatıyoruz ve dinlenmeye alıyoruz. Hazırlamış olduğumuz salçalı, soğanlı harcımızı mercimeğimizin ve bulgurumuzun üstüne koyuyoruz. Yaklaşık bir buçuk çay kaşığı kadar bir kimyon ekliyorum. Yaklaşık iki çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Siz dilediğiniz gibi farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Ben sadece tuz ve kimyon kullanıyorum baharat olarak. Bu harcımızı güzelce yoğurmaya başlıyoruz.
Yarım limon suyunu ekliyorum. İnce ince kıymış olduğum taze soğanım ve maydanozumu da ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şöyle sıktığınız zaman şekil alabilir kıvama geldiği zaman yoğurmayı bırakıyoruz ve tabaklamaya geçebiliriz. Şimdi tabaklama işlemimizi yapıyoruz. Mercimek köftemizden böyle elimizle yoğuracağız ve hazırlamış olduğumuz yeşilliğin üzerine bırakacağız. Evet arkadaşlar, siyah mercimek köftemizi yaptık, hazırladık. Şahane oldu. Anneciğim yaklaşmanı istiyorum şöyle. Yakından çekebilirsin. Gördüğünüz gibi enfes oldu, çok güzel oldu. Şimdi tadım aşamasına geçeceğiz. Evet, şimdi tadımımı yapacağım. Çok heyecanlıyım. Gerçek mercimek köfteden farkı var mı? Nasıl, çok merak ediyorum. Şöyle hemen tadımı yapmak istiyorum. Marulumun arasına koydum. Şöylece bir limon da sıkıyorum. Of. Şöyle dürüm yapıyorum. Çok üzgünüm ama böyle kocaman bir ısırık alacağım. Hmm. Hmm. Gayet ilginç olmuş. Aman aman bir fark yok. Yani öyle söyleyeyim. Çok büyük bir farklılık, değişiklik yok açıkçası lezzet olarak ama görsel olarak böyle siyah parçacıklarla gerçekten ilginç oldu. Normal olan mercimek köftesinin dışına çıkmış olduk. Türkiye'de ilk defa siyah mercimekle mercimek köftesini biz yapmış olduk. Ve lezzeti de gayet güzel. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Hmm. Çok güzel. Bayağı başarılı. Mutlaka ama mutlaka deneyin diyeceğim bir tarif daha oldu. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, muhabbetle kalın. Görüşmek üzere.